Marksist-Leninist Komünist Parti kurucu kadrolarından İbrahim Okçuoğlu için Berlin'de son yolculuğuna uğurlanmasının ardından anma etkinliği düzenlendi. Yüzlerce kişinin katıldığı anma saygı duruşu ile başladı. Ardından Okçuoğlu'nun mücadele yaşamından kesitlerin olduğu sinevizyonun gösterimi yapıldı. MLKP ve KKO adına konuşma yapan temsilci, acımız büyük ama öfkemiz daha büyük. Partimiz önemli bir kadrosunu, mücadelemiz önemli bir neferini, halklarımız değerli bir yoldaşını yitirdi dedi. İbrahim Okçuoğlu'nun yılgınlık yok, asla teslimiyet yok görüş açısıyla mücadele ettiğini belirten temsilci, hep söylediği gibi umut bizdedir, umut kendimizdedir. MLKP, Komünist Kadın Örgütü ve Komünist Gençlik Örgütü olarak devrimci mücadeleyi yükselteceğiz, faşizmi yıkacak, Türkiye, Kürdistan ve tüm dünyada sosyalizmi inşa edeceğiz dedi. İbrahim Okçuoğlu'nun ailesi adına konuşan oğlu, bir babaya veda etmek zor ama yalnız olmadığını, olmadığımızı bilmemiz çok güzel. Yaşasın devrim ve sosyalizm dedi. Rojava'dan Halkların Birlik ve Dayanışma Kurumu da gönderdiği videolu mesajda her daim İbrahim Okçuoğlu'nun görüşleri bizi aydınlatacak diye belirtti. KGÖ temsilcisi de mücadelede kutup yıldızımız olacaksın. Asla geri adım atmadan bize verdiğin bilinçle zafere kadar mücadeleye devam edeceğiz dedi. Okçuoğlu'nun kuruluşunda büyük emek verdiği Almanya Komünist İnşa Örgütü temsilcisi de kavgamızda ve mücadelemizde yaşatacağız ifadelerini kullandı. KCDKE adına yapılan konuşmada onların düşünü gerçek kılacağız denilirken DKP Bök temsilcisi de senin hayallerini yarının gerçekleri yapacağız dedi. Halkların Birleşik Devrim Hareketi, Örgütlü Komünistler Birliği Marksist-Leninist, Maoist Komünist Parti Avrupa Komitesi, TKPML Yurtdışı Komitesi, Atif Berlin ise gönderdikleri mesajlarla Okçuoğlu'nu andı, partisi MLKP ve ailesine başsağlığı dileklerini iletti. Anma Avrupa'nın dört bir yanından Okçuoğlu'nun yoldaşlarının, öğrencilerinin ve dostlarının hep birazdan Enternasyonel Marşı'nın okunmasıyla son buldu. İstanbul Emek Barış ve Demokrasi Güçleri 1 Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla Kadıköy İskele Meydanı'nda açıklama yaptı. Devrim ve özgürlük mücadelesinde ölümsüzleşenler anısına yapılan saygı duruşunun ardından basın metnini okuyan KESK Eğitim Sen 3 Nolu Şube Başkanı Ayfer Koçak, egemenler yeni savaşların çatışmaların startını veriyorlar dedi.
Kapitalist, emperyalist güçler yapısal krizlerini aşmak ve hegemonyalarını genişletmek için Yeni savaşların, çatışmaların zeminini yaratmaya devam ediyorlar.
Barış ve demokrasi talebi ekmek ve su kadar temel ihtiyaç haline gelmiştir diyen Koçak sözlerini şöyle sürdürdü.
Kürt halkının en temel hak taleplerine kulak kapatarak güvenlikçi politikalar öne çıkarıp sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarla çözümsüzlükte ısrar ediyor.
Koçak, savaş ve şiddet politikalarının bedelini ezilenlerin ödediğini belirtti.
Emekçiler ve ezilenler olarak Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Arap'ı ile ülkenin %99'u olan bizlere, yoksul emekçilere ödetiyor.
Mültecilerin pazarlık konusu yapıldığına dikkat çekilen açıklamada şunlar belirtildi.
Bizi soyanın yoksul göçmenler olmadığını, buralı zenginler olduğunu biliyoruz.
Konuşmaların ardından yüzlerce kişi hep birazdan barış için haykırdı.
Irkçılığa! Hayır! Nefrete! Hayır! Kadın düşmanı politikalara! Hayır! Haklara düşman olanlara! Hayır! Hayatlarımıza, haklarımıza göz dikenlere! Hayır!
Evet, insanlara işkence ediyorsunuz.
1 Mayıs Mahallesi'nde mahallenin kuruluş festivali programı kapsamında Sağlık Ocağı önünde yapılmak istenen açıklamaya polis saldırdı.
Baskılar!
Açıklamada taşınan İbrahim Kaypakkaya fotoğrafının yer aldığı flamaların alandan kaldırılmasını isteyen polisin saldırısında aralarında ESP il yöneticisi Leyla Can'ın da olduğu 26 devrimci işkenceyle gözaltına alındı.
Yani bayrak indirdiler.
Yeşil Sol Parti milletvekilleri Kezban Konukçu ve Çiçek Otlu polis saldırısına tepki gösterdi.
Devam edin. Devam edin. Kapat burayı. Kapat. Kapat burayı. Devam edin.
Faşizmi yeneceğiz. Sizi yeneceğiz.
Saldırı sonrası festival programı kapsamında gerçekleştirilen konser boyunca polis saldırısı protesto edildi. Konserde konuşan Yeşil Sol Parti milletvekilleri Çiçek Otlu ve Celal Fırat saldırı ve gözaltıya tepki gösterdi.
Bugün bir kere daha gördük ki bu sokaklarda AKP faşist rejimi bizden, ezilenlerden, emekçi halkımızdan ne kadar korktuğunu şu sokaktaki kurduğu barikatta, polislerin şiddetinde gördük.
1 Mayıs Mahallesi 2 Eylül Kuruluş Festivali konserlerle sonlandı.
Ücretlerinin arttırılması ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebiyle direnen Enerji Sen üyesi FEDAŞ işçilerinin direnişi 27. gününe ulaştı. Direnişteki işçiler 17 işçinin işten çıkarılmasını protesto etmek için FEDAŞ önünden alkış ve sloganlarla Sanat Sokağı'na yürüdü. Dersim halkı da alkışlarla yürüyüşe destek verdi. Yapılan açıklamada konuşan Enerji Sen Genel Sekreteri Emin Atsız, bu direnişin tablosuna iyi bakın dedi.
Halkımız burada, işçiler burada, çocukları burada, aileleri burada. Bu memleketin insanları, bu memleketin çocuklarına, enerji işçilerine sahip çıkıyor.
Eylemde basın metnini okuyan atılan işçilerden Şahin Özmen, direnişteki işçileri selamladı.
Yılmayan Trendyol depo işçilerine, Doruk Madencilik'te yer altında açlık grevi yapan madencilere, günlerdir sarı sendikaya taslak nerede diye soran metal işçilerine, Sputnik grevcilerine ve son olarak sokaklarda her fırsatta sesini yükselten özel sektör öğretmenlerine selamlarımızı yolluyoruz.
FEDAŞ işçilerinin halkla buluşmasına Dersimli sanatçılar da destek verdi. Eylem sloganlarla sona erdi.
Ölmek var, ölmek yok.
TMSF'den Yıldızlar Holding'e bağlı Doruk Madenciliğe devredilen şirkette çalışan maden işçilerinin ödenmeyen alacakları için başlattıkları açlık grevi 5. gününde. Bugün bir işçi daha fenalaşarak hastaneye kaldırıldı.
Bugün çıkardığımız 5. arkadaşımız. Daha böyle kaç arkadaşımızı çıkaracağız? Madencinin sesi ne zaman duyulacak?
Açlık grevinde olan maden işçilerinin sağlık durumlarının giderek kötüleştiği, işçilerin genelinde halsizlik ve ishalin başladığı öğrenildi.
Birçok arkadaşımızı ambulanslarla hastaneye sevk ettik. Buna rağmen sesimizi duyan yok.
Yer altında açlık grevi direnişini sürdüren Doruk Madencilik işçilerinin aileleri de bugün Yıldız Holding'in önünde açıklama yaptı.
9 aydır ödenmeyen kıdem tazminatları. 2016 yılından bugüne Yüksek Hakem Kurulu'ndan gelen karar bağlamında uygulanmayan toplu iş sözleşmeleri uygulanması ve geriye dönük alacaklarımızın verilmemesi.
İşçi ve emek düşmanı Trendyol'a karşı ekmek ve onur mücadelesi veren PTT Sen ve DGD Sen üyesi işçilerin Esenyurt depo önündeki direnişi 8. gününde.
Direnişçi işçiler direnişlerinden güç aldıklarını belirterek direnen işçileri selamladı.
Memleketin dört bir yanında direnişler devam ediyor. Biz de Trendyol'un önündeyiz. Direnişimiz devam ediyor. Memleketin dört bir yanında direnenlere selam olsun.
Sputnik Türkiye'de ofis çalışanlarının sendikal haklarının tanınması ve işe geri alınmaları talebiyle başlattıkları grev 19. gününde. Direnişteki gazeteciler bugüne kadar hiçbir adım atmayan Sputnik işverenine bir kez daha uyarmak için yarın grevlerinin 20. gününde meslektaşlarını ve emek dostlarını saat 18'de dayanışmaya çağırdı. HDP eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında olduğu 18'i tutuklu 108 siyasetçinin yargılandığı Kobane Kumpas davasının 31. duruşması görülüyor. Sincan Hapishane Kampüsü içerisindeki duruşma salonunda görülen duruşmada konuşan DBP eski eş genel başkanı Sebahat Tuncel, hasta tutsaklar için eylem yapacaklarını duyurdu. Tuncel geçtiğimiz günlerde Erzincan L tipi hapishanesinde tedavi edilmediği için yaşamını yitiren Şakir Turan ve tüm hasta tutsaklar için Sincan Kadın Hapishanesi'ndeki tutsaklar olarak 3 günlük yemek almama eylemi yapacaklarını açıkladı. Hapishanelerdeki baskının faşizan boyutlara ulaştığını belirten Tuncel, çetelerin Ergenekoncu ya da Hizbullahçıların serbest bırakıldığını, Kürt ve politik tutsakların ise ölüme mahkum edildiğini söyledi. Tutsak siyasetçi Sebahat Tuncel, 3 günlük yemek almama eylemlerine yarın başlayacaklarını duyurdu. Kamuoyunu hapishanelerdeki saldırılara karşı duyarlı olmaya çağırdı.
Kahrolsun faşizm yaşasın!
TAYAD'lı ailelerin S, Y ve R tipi hapishanelerine karşı Kartal'dan Ankara'ya yapacağı yürüyüş polis tarafından engellendi. Kartal Meydanı'na gelen TAYAD'lı ailelere araçtan iner inmez saldıran polis 12 kişiyi gözaltına aldı.
Ne yapıyorsun? Hayır. Dokunma, hayır.
Polis işkencesini kayda alan aileler gözaltı saldırısına tepki gösterdi.
Dokunma, dokunma. Dokunma.
Tecrit tipi hapishanelere karşı bir günlük açlık grevi yapan TAYAD'lı aileler gözaltına alınan ailelerin serbest bırakılmasını istedi.
TAYAD'lı ailelerimizin başlatmış olduğu yürüyüşte gözaltına alınmışlardır. TAYAD'lı ailelerimiz serbest bırakılsın. Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın. Bir günlük açlık grevimiz devam etmektedir.
İnsan Hakları Derneği verilerine göre hapishanelerde 651'i ağır olmak üzere 1517 hasta tutsak bulunuyor. Verilere göre bu hasta tutsaklardan 78'i 2022'de, 15'i de 2023'ün ilk 5 ayında yaşamını yitirdi. Son olarak Erzincan L tipi hapishanesinde hasta tutsak Şakir Turan yaşamını yitirdi. Hasta tutsakların tahliye edilmemesinin politik olduğunu belirten avukatlar koşulsuz olarak serbest bırakılmalarını dile getiriyor. Amed Barosu Yönetim Kurulu üyesi Avukat Yakup Demir, salıvermelerin engellenmesinin siyasi saikler olduğunu belirterek şunları söyledi.
İçeride insanlar hayatını kaybediyor. Hayatını kaybetmeden önce de o hastalıkla eziyet çekerek hayatını kaybediyor. Onların tedavi olabilmeleri için tüm hasta tutukluların gerekli hukuki usuller uygulanmak suretiyle insan haklarına dayalı, insan onuruna yakışır bir şekilde tahliye edilmelerini talep ediyoruz.
ÖHD Hapishaneler Komisyonu üyesi Avukat Fırat Taşkın da hapishanelerdeki atmosferin siyasi atmosferden bağımsız olmadığını dile getirdi.
Bu baskılar sonucunda maalesef cezaevleri ihlal merkezi haline gelmektedir hapishaneler. Cezaevlerindeki yaşanan en büyük sorunlardan biri sağlığa erişim hakkıdır. Tabii bu sağlığa erişim hakkı ile birlikte maalesef mahpusların yaşam hakları ihlal edilmekte.
Sorunun çözümü için yeni bir infaz düzenlemesine ihtiyaç duyulduğunu vurgulayan Taşkın sözlerini şöyle tamamladı.
Yaşamını tek başına idame edemeyecek durumda olan ağır hasta tutsakların bir an önce tahliye edilmesi, infazının ertelenmesi gerekmektedir.
İHD Amed Şubesi Hapishaneler Komisyonu üyesi Avukat Yusuf Erdoğan ise hasta tutsakların koşulsuz ve şartsız tahliye edilmesi gerektiğini belirtti.
Hapishanede tutulan mahpusların hangi iddiayla hapishanede tutulduğuna bakılmaksızın hastalık durumlarını önceleyen, sağlık durumlarını önceleyen, yaşam hakkını önceleyen bir yaklaşımla tahliyelerin önündeki engeller kaldırılıp tahliyelerine karar verilmeli.
Batman'da 4 Eylül 1993 yılında gerçekleştirilen saldırıda katledilen DEP Milletvekili Mehmet Sincar, Mardin Kızıltepe'deki mezarı başında anıldı. Mehmet Sincar ölümsüzdür. Yeşil Sol Parti Sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar, DBP Eş Genel Başkanı Salih Aydeniz'in de aralarında olduğu yüzlerce kişi Sincar'ın mezarına yürüdü. Sincar'ın mezarı başında saygı duruşu yapıldı. Burada konuşma yapan DBP Eş Genel Başkanı Salih Aydeniz, katil devlet hesap verene kadar mücadele edeceğiz dedi.
Bira vê devlet baş bizanibe kî Ne 30 sal, 30 sed sal derbas jî bibe, hafiza me cî daye, gelê Kurd tu carî ew ê kiryarê vê devletê hemberê gelê Kurd zulmkariya wê, qetlîama wê tu carî bîr nake.
Sincar için anma etkinliği de düzenlendi. Saygı duruşunun ardından konuşan Mehmet Sincar'ın eşi Cihan Sincar mücadeleyi sürdüreceklerini vurguladı.
Em jî bejna xwe li ber keda hemû însanê xwe ditewînin û dibêjin soza we soza me ye.
Yeşil Sol Parti Sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar, katliam dosyasının zaman aşımına uğratılmak istendiğini kaydetti.
Ancak devletin içinde olduğu ve taraf olduğu cinayetler meçhuldür. Çünkü aydınlatılmak istenmemesi bu meselede devletin bir taraf olmasıdır.
Uçar, AKP iktidarı cinayetin tetikçisi Hizbul Kontra ile yeni bir ittifak ve sistem inşa etmeye çalışıyor dedi.
Hizbullah tutukluları ve hükümleriyle ilgili AİHM'in aldığı kararı uygulayan Türkiye, AİHM'in bizim siyasetçilerimiz ve seçilmişlerimizle ilgili aldığı kararı halen daha beklemede tutuyor ve ısrarla uygulamıyor. Aynı şekilde en çok deprem zamanında bizim gündemimize gelen başlıklardan birisi Kızılay'dı. Depremzedelere yani halkına çadır satan Kızılay'ın Kürdistan Bölge Başkanlıkları eski Hizbullah tutukları ve hükümlerinde.
Yeşil Sol Parti Sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar tüm saldırılara rağmen mücadeleyi sürdüreceklerini vurguladı. Suruç'ta AKP eski milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emine Şenyaşar ile saldırıdan yaralı kurtulan oğlu Yeşil Sol Parti Urfa Milletvekili Ferit Şenyaşar'ın adalet mücadelesi 40. gününde. Şenyaşar ailesi Urfa Adliyesi önünde başlattıkları adalet mücadelesini 846. gününde Ankara'ya Adalet Bakanlığı'nın önüne taşımışlardı. Sağlık sorunları nedeniyle bugün de tekerlekli sandalye ile bakanlığın önüne giden Emine Şenyaşar'a bakan yok yanıtı verildi.
Têda taramiş kirin, qeydê dikanê qut kirin, qeydê xestexaneyê qut kirin. Va jî dewlet e, va jî hikûmet e. Hûn ê zarê min vedişêrin, hûn ê zarê min vedişêrin.
Emine Şenyaşar burada yaptığı konuşmada artık yeter, bu zulüm yeter, oğlumu tek başına bir odaya koymuşlar, hastanede katliam yapanlar ise sokakta geziyor. Erdoğan artık oğlumu bıraksın dedi. KSD'ye bağlı Derezor Askeri Meclisi'nin bölgedeki halka karşı suç işlemesi ve uyuşturucu kaçakçılığı yapması nedeniyle Ehmet Elhebil'in meclis komutanlığı görevinden alınmasının ardından İgadat aşiretiyle çıkan çatışmalar sürüyor.
Bu kapsamda KSD'nin başlattığı güvenliği güçlendirme operasyonu 9. gününde devam ediyor. Operasyon kapsamında çetelerle ilişkili olan birçok aşiret mensubu öldürüldü ya da tutuklandı. Birçok köy ve belde çetelerden temizlendi. Operasyon boyunca 17 KSD savaşçısı şehit düştü. Şam hükümeti kendi bölgelerinde yaşayan çetelerle ilişkili birçok aşiret mensubunun çatışmalara katılmasını sağladı. Ayrıca sosyal medyada Şam hükümeti ve işgalci Türk devletinin güdümündeki birçok hesap yalan bilgi ve görüntülerle KSD'nin aşiretler karşısında yenildiği kara propagandasına girişmiş durumda. El Sade, El Tefehin ve Cibur aşiretleri başta olmak üzere birçok Arap, Kürt ve Türkmen aşireti lideri operasyonda KSD'nin arkasında olduklarını açıkladı. Derezor'da huzurun bir an önce sağlanması gerektiğini vurguladı. KSD, Ehmet Elhebil ile birlikte Askeri Meclis Komutanlığı'nda görev yapan 4 kişinin görevden alınmasına ilişkin şu açıklamayı yapmıştı. Birçok suç ihlalinde bulunan El-Hebil, devrime düşman olan partilerle işbirliği yaparak bölgedeki yurttaşlara karşı suç işledi. Uyuşturucu kaçakçılığı ve güvenlik durumunu kötü yöneterek DAEŞ hücrelerinin faaliyetlerinin arttırılmasında rol oynayarak görevini kişisel ve ailevi çıkarları doğrultusunda kullandı. Ayrıca El-Hebil'in kardeşi Adham El-Hebil'in 1000 dolar karşılığında Hizbullah üyelerinin kaçırılmasına yardımcı olduğu ve yanına aldığı 20 bin dolarla da Beyrut'a kaçtığı söyleniyor. 9 Ekim 2019'da Türk Devleti'nin Serekaniye ve Gresipi'yi işgal etmesinin ardından karadan gerçekleştirilen en kapsamlı saldırı dün gerçekleşti. İşgalci Türk Devleti'ne bağlı çeteler dün sabah saatlerinde Tiltemir'in batısında bulunan Gozeliye, Tevila, Tıltevil ve Hemse köylerine karadan saldırı düzenledi. Köylere girmeye çalışan çete üyeleri Tiltemir Askeri Meclisi savaşçılarının direnişiyle karşılaştı. Askeri kaynaklardan elde edilen bilgilere göre saatler süren çatışmalarda 10 çete üyesi öldürüldü, 40 çete üyesi ise yaralandı. 5 Şam hükümeti askerinin de yaşamını yitirdiği öğrenildi. Ayrıca Türk devletine bağlı çeteler Zirgan, Minbiç ve Aynı İsa'da da karadan saldırılar düzenledi. KSD savaşçılarının direnişi sonucunda Aynı İsa'da 7, Minbiç'te 4, Zirgan'da da 2 olmak üzere 13 çete üyesi öldürüldü. Minbiç'teki saldırılarda Türk ordusuna ait bir zırhlı araç ele geçirildi. KSD savaşçılarının gerçekleştirdiği eylemler sonucu 23 çete üyesi öldürüldü. Aynı zamanda Aynı İsa, Tiltemir, Kamışlo, Şehba, Mimiç ve Grisipi'ye bağlı 28 köy ağır silahlarla bombalandı. Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu ENAG, Ağustos ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. ENAG'a göre enflasyon yükselmeye devam ediyor.
Verilere göre Ağustos ayında enflasyon %8,59 olarak kayda geçti. ETÜFE'nin son 12 aylık artışı ise geçen ay %122,88 iken Ağustos ayında %128,05 olarak gerçekleşti. Ocak-Ağustos dönemi enflasyon oranı ise %83,96 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu da Ağustos ayı enflasyon verilerini açıkladı. Ağustos'ta enflasyon aylık bazda %9,09, yıllık bazda %58,94 arttı. Verilere göre yıllık enflasyon 8 ayın en yüksek seviyesine ulaşmış oldu. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %24,97 ile konut oldu. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %89,31 ile lokanta ve oteller oldu. Bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %16,61 ile ulaştırma oldu. Seçimler sonrası Temmuz ayında vergi oranlarındaki artış ile zamlanan sigaraya bir kez daha zam geldi. Türkiye Tekel Bayi Platformu Başkanı Özgür Aybaş bugün itibariyle tüm sigara gruplarına paket başına 5 lira zam geldiğini açıkladı. Aybaş zammın lojistik ve maliyet zammı olduğunu belirtti. Aybaş'ın aktardığına göre zamla birlikte en ucuz sigara fiyatı 47 liraya yükseldi. Sene başında ise en ucuz sigara 30 liraya çıkmıştı. Aradan geçen 9 ayda en ucuz sigaranın fiyatı en az 17 lira birden zamlanmış oldu. Aybaş ilerleyen günlerde içkilere de zam geleceğini belirtti. Bu zamlar artık her iki ayda bir gelecek diyen Aybaş, içki ve bira zammı kapıda, biralara en az 7 ve 10 lira arası zam geçişi bekleniyor ifadelerini kullandı. Öte yandan LPG'ye bu gece yarısı uygulanacak şekilde 1 lira 30 kuruşluk zam yapılacağı öğrenildi. Böylece otogaz fiyatı ortalama olarak litre başına İstanbul'da 17 lira 59 kuruş, İzmir'de 17 lira 32 kuruş ve Ankara'da 17 lira 58 kuruşa yükselecek. Bazı illerde dün etkili olan şiddetli yağış sel ve su baskınlarına neden oldu. AFAD meydana gelen sellerde toplam 3 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Aksaray ve çevresinde kuvvetli yağış nedeniyle oluşan selde mahsur kalan 13 kişi jandarma ve AFAD ekiplerince kurtarılırken Kireçlik mevkisinde Gülseren E yaşamını yitirdi. Kentte bir bebeğin kayıp olduğu arama çalışmalarının devam ettiği açıklandı. Sel nedeniyle yollarda da çökme olurken özellikle Ihlara yolu Kireçlik mevkisindeki su baskınında yöre sakinleri zor anlar yaşadı. Çok sayıda araç da sel ve çamur nedeniyle zarar gördü. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde 62 yaşındaki Şevket Şimşek idaresindeki otomobil sel sularına kapıldı. Araç sürücüsü ile eşi Zöhre Şimşek araçla birlikte kayboldu.
Yapılan çalışmalarda sel sularının sürüklediği aracı bulan ekipler çiftin de araç içindeki cansız bedenleriyle karşılaştı. Samsun'da sağanak yağış sele yol açtı, caddeler göle döndü. Suyla dolan bir alt geçitte ise otomobilde mahsur kalan 4 kişi yüzerek kurtuldu. Giresun'da da sağanak nedeniyle su baskınları yaşanırken kent merkezinde cadde ve sokaklar suyla doldu. Araçlarıyla ilerlemeye çalışan sürücüler zor anlar yaşadı.